İsimleri, yüzleri, elleri hep birbirine karıştırıyorlar.
Her şeyi birbirine karıştırıyorlar efendim.
Evet, aynen öyle yapıyorlar.
Ha çıktı ha çıkacak çıkmayan kavganın kıyısında yaşamak kötü bir şey diyorum.
Ölüme, ölümlere sığındınız.
Kim?
Yalnızlığa sıvandınız.
Hayır.
Öyle olmamış.
Akşam güneşi doğarken her şey birbirine karıştı.
Düz yolda başka, yokuşta başka, işareti var her taşta.
Yahu hiç değilse kendinle haberleşmen bu soyut olmasın. Bireyi yok edemeyen yok olur gider. Acaba yapabilir misiniz bunu?
Neyi?
Dünyanın çevresini seksen günde dolaştığınızı görmek isterdim doğrusu.
Ben de isterim.
Ne zaman?
Şimdi.
Dünyanın çevresini dolaşacağım. Ne? Dünyanın çevresini mi? Oui, hem de seksen günde. seksen günde. Ne? Ne?
Ne? Çılgın adam dünya turuna kalkıştı.
Gerekirse Dedektif Fix dünyanın öbür ucuna kadar onu takip edecek. Bu seksen günlük süre bu işin başarılabilmesi için gereken asgari süredir. Dünya kocaman sonuçta.
Bir zamanlar öyleydi.
Bir zamanlar derken neyi kastediyorsunuz bayım, yoksa koskoca dünya küçüldü mü?
Yardımınızı umduğumuz bir konu var Senyor. Bizim için bir teşhiste bulunmanızı isteyeceğiz.
Kolumdan tutup Paris sokaklarında gezdirdiniz. Bu mahzene zorla getirdiniz. Size yardımcı olmayacağım.
Korkarım olacaksınız.
Askerseniz savaşırdınız. Bir kahramansanız ölürdünüz. Bir ressamsanız resim yapardınız.
Ben buradan koltuğumun altında bir Picasso ile çıkmak zorundayım. Hayatım buna bağlı. Sevdiklerimin hayatı buna bağlı.
Beni resim yapamayacağım bir yere tıkacağınıza beynime bir kurşun sıkın daha iyi.
Küçükken çok çirkin bir çocuktum. Hayır, hayır, hayır bahane istemiyorum. Ama sonra birden güzelleştim. Hayranlarım etrafımı sardı. Ben aynıydım ama yine de aynı değildim. Acaba yaşama sevincimi mi kaybettim? Ya nasıl söylesem benim problemim. Ah. Sonuna kadar cesaretli olmak. Kendinde katlanamadığın bir şeyden kaçıyorsun. Seninle konuşma cesareti bulmuşken şu an ortak yaşamamızın en önemli anıyken gitme. Ama yine de derinlerde karanlık bir hikaye olarak kalmaktansa bu ikimizi de çok ilgilendiren acı verici şey hakkında konuşmamız gerektiğini düşünüyorum Alfred. Bir an bunun sizi ilgilendirebileceğini düşündüm. Bir an.
İçinizden biri akılsızca bir iş yaptı. O kişi suçlu. Ancak diğerleri de bu işi gözden kaçırdı. Aramızdan biri bugün bu binadan çıkamayacak. Zeka en önemli kozunuz ama aynı zamanda en zayıf noktanız.
Bay Z, bu işi yapan kişinin zeki ama akılsız olduğunu söyledi.
Hiçbir şey yokken var, varken yok edilemez.
Hiçbir şey yokken var, varken yok edilemez. Ancak bir biçimden başka bir biçime dönüştürülebilir.
Alemde hayal ettiği
Dendiçe yaşar. Bir rüya gördüm. Ben Park Otel'in taraçasında oturuyorum. Sonra bakıyorum Marmara'nın ortasında bir ayna kırılmış. Kırılan aynanın parçacıkları Kız Kulesi açıklarında yüzüyor. Oradan yansıyan ışık gözüme batmasın diye başımı çeviriyorum. Bakıyorum. Kim bilir hangi mısrağının peşinden koşuyordur öyle ya. Park Otel'in bahçe kapısında kendimi görüyorum. Bekçi beni içeri almak istemiyor. Ben sesleniyorum, bırakın girsin. O Yahya Kemal'dir diyor. Şairin kalıbıyla şiirin kalıbı her zaman birbirine uymaz. Ne rüya, ne rüya. Ben ölümün şarkısını söyledim, şiirini yazdım. Ama hiç ölmedim.
Hepimizin kökeni olan bu bereketli toprak. Her müziksel düşüncenin beslendiği bu güçlü pınar. Gerçek yaratıcı güç, evet evet evet. Bir başka deyişle müzikal tohumların fışkırdığı bu kutup. İşte bu benim. Öyle insanlar tanıyorum ki içlerinde bir evren saklıdır ama ortaya çıkaramazlar. Gebereceklerini bilseler de çıkaramazlar. Rolünü kendi seçmiyor ki. Hangimiz seçebiliyoruz? Toplumda benim bir umudum olabilirdi. Günün birinde bu hiyerarşi içinden sıyrılıp yükselebilirdim. Ama orkestranın içinde hiçbir umudum yok. Müzik ancak böyle mümkündür. Ne oluyorsa burası ve orası. Yükseklik ve alçaklık arasındaki gerilim alanı içinde oluyor.
on Haziran'da evden çıktı ve bir daha geri gelmedi.
Nereye gittiğini biliyor musun?
Hayır. Kimse bir şey görmemiş. on ya da on beş kişiydiler, hepsini götürdüler.
Senin kızın var. Neden onun yerini alayım?
Çünkü oğlumun karısısın. Her şey, sende olmayan her şeyi sana veriyorum. Peki sen bana ne veriyorsun?
Hiçbir fırtına onu geri getirmeyecek Zoya.
Dünyanın dört bir tarafını dolanacağım. İkinci kez. Boydan boya, baştan başa. Sadece orada olmak ve yaşamak. Yudumlamayacaksın. Kana kana içeceksin. Yudumlama, kana kana iç. Arada sırada herkesin tek başına bir macera yaşamaya ihtiyacı vardır. Ve bu bir başlangıç.
Hiç anlamıyorum şu oyunu da. Yani bir türlü bitmek bilmiyor.
Yaşam biter, hamle bitmez valide hanım.
Satranç mı oynuyorsunuz?
Belli olmuyor mu? Satranç oldukça karışık ve zor bir oyundur.
İki yıl önceye kadar bana da öyle geliyordu ama sonra...
Sonra birden gökten vahiy indi ve siz satrancın tüm ilmine vakıf oldunuz, öyle mi?
Hayır tabii ki ama ilmine vakıf olunacak başka şeyler olduğunun da farkına vardım.
Oldunuz mu bari?
Yok, olmaya çalışıyorum.
İpliğin de gölgesi olur mu?
Tüm ilişkileri saldırı ve savunu üstüne kurmanın sıhhatsiz olduğunu düşünüyorum.
Bu sizi ürkütüyor öyle mi?
Evet öyle.
Ama başka nedir ki yaşam?
Bu tatlı kardan adama nasıl yardımcı olabiliriz?
Onun için gerçekten endişeleniyorum.
Peki ya ben? Bu durumda ben? İlkbahar geldiği gibi ben artık buranın bir parçası olmayacak mıyım yani?
Bu yağan kesinlikle son kar olur.
Ne demek son kar?
Yakında güneş geri gelecek demek.
Bana bahsettiğin şu Güneş Beyefendi. Onu da tanımıyorum ama tanışmayı çok isterim. Ben sadece bir kardan adamım.